Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Eğitim felsefeleri videomuzla devam ediyoruz. Bu videomuzda çağdaş eğitim felsefelerinden, ilerlemecilikten ve yeniden kurmacılıktan bahsedeceğiz. Evet, ilerlemeci eğitim teorisi dediğimiz anlayış, biliyorsunuz ki önceki videomuzda da söylemiştik, esasici eğitim anlayışına bir reaksiyon olarak ortaya çıkmıştı. Doğru mu? Hayır, yanlış. Tam tersi değil mi? Esasicilik ilerlemeciliğe bir reaksiyon olarak ortaya çıkmıştı. Yani ilerlemecilik esasicilikten önce vardı. Peki nedir bu ilerlemeci eğitim teorisi? Sevgili arkadaşlar, ilerlemeci eğitim teorisinde biz şunu söyleriz. Pragmatizmden etkilenmiştir deriz. Hatırlayın, pragmatist felsefede neydi? Gerçek faydaydı. Evet, gerçek faydaysa herkesi bu faydasına ulaştıracak olan bilgi kişiden kişiye değişecek mi? Elbette, çünkü fayda kişiden kişiye değişecek. İşte ilerlemeci eğitim anlayışının da temelinde bu var. Yani öznel bilgi anlayışı var. Artık bilgiye esasicilikteki gibi pozitivist bir paradigmayla bakmıyoruz. Artık eğitimde bilgiye biz postmodernist bir paradigmayla bakıyoruz. Yani artık öznel bilgi var. Yani artık tek doğru yok, çok doğru var. Çünkü gerçek fayda. Tek doğru yok, çok doğru var. Bilgi kişiden kişiye değişiyor. Bilgi bilenden bağımsız değildir. Bilgi bilene bağlıdır. Herkes bilgiyi kendine sağladığı fayda doğrultusunda anlamlandırıp yapılandıracaktır. Ha bak, bu süreçte öğrenme kuramımız da değişti değil mi? Ne oldu? Yapılandırmacılık oldu. Evet, ilerlemeci eğitim anlayışında herkes bilgiyi kendine sağladığı fayda doğrultusunda anlamlandırıp yapılandıracak. O zaman artık tek doğru, yani nesnel bilgi yok. Ne var? Öznel bilgi var. Hocam ne demek tek doğru yok? Çok doğru var nasıl oluyor derseniz hep verdiğim bir örneği size de vereyim. Mesela kalem. Kalemi biz niçin kullanırız? Yazı yazmak için kullanırız. Kalem yazı yazma faydası sağlayan bir gereçtir diye kodladı Ali. Veli kalemle sırtını kaşıyor. Sırt kaşıyıcı olarak kodladı Veli. Aysun da ne yapıyordu? Saçına toka yapıyordu kalemle. Kalem bir tokadır diye kodladı. Bak, kalem bilgisi 3 farklı kişide 3 farklı anlama geldi. Tek doğru yok, çok doğru var. Bilginin işlevselliği doğrultusunda bilgiye yüklenen bir anlam söz konusu sevgili arkadaşlar. Öznel bilgi diyoruz ilerlemeci anlayıştaki bilgiye bakış açısına. Bu noktada ilerlemecilikte öznel bilgiyi öğrenmek istiyorsa bireyler, o zaman bu öznel bilgiye nasıl ulaşacaklar? Öğretmenden mi? Hayır. Öğretmen herkese ihtiyacı olan öznel bilgiyi aynı anda aktaramaz. Mesela ben şu anda nesnel bilgiyi aktarıyorum. Herkesin ihtiyacı olan o tek doğruyu anlatıyorum. Ama ilerlemecilikte öznel bilgi var. Öğretmen herkese Bu öznel bilgiyi, ihtiyacı olan öznel bilgileri aynı anda anlatamaz. O zaman ne yapacak öğretmen? Öğretmen rehber olacak. Öğretmen öğrenciye öğrenmeyi öğretecek. Balık tutmayı öğretecek. Öğrenci de ne yapacak? Gidecek bilgiye kendisi ulaşacak. Bu noktada arkadaşlar artık öğretmen rehber. O daimici esasçı anlayıştaki gibi merkezde değil. Peki burada bir soru sorsam. Öğretmenin yükü rehber olduğu durumda mı daha fazladır? Merkezde aktif olduğu durumda mı daha fazladır? Evet, doğru söylediniz. Rehber olduğunda daha fazladır. Tek tek öğrencilerin bireysel gelişimlerini takip etmek zorunda. Hepsi için de aktif öğrenme ortamları hazırlamak zorundadır. Ama daimcilikte, esasçılıkta, o geleneksel anlayışlarda, o merkezde aktif olduğu anlayışlarda öğretmen konusunu anlatır, çeker gider. Dolayısıyla öğretmenin yükü artmıştır. Evet, ilerlemecilikte öğretmen rehberdir, öğrenciye yol gösterir, öğrenciye bilgiye ulaşmayı öğretir, öğrenmeyi öğretir. Peki bu noktada öğrenci, öğrenmeyi öğrenen öğrenci ne yapacaktır? 1. Refleksif düşünecek, öz tanımlama yapacak, kendi ilgi ve yeteneklerini, kendi öğrenme stilini tanımlayacak, üst bilişsel bilgisinin farkına varacaktır. Ardından kendi ihtiyacı olan bilgiyi belirleyecek. Bu bilgiye ulaşacağı birincil kaynağı belirleyecek. Sonra da kendi öğrenme stilini kullanarak kendisi, kendi ilgi ve yetenekleriyle birincil kaynaktan o bilgiye kendisi ulaşacaktır. Yani öğrenmeyi öğrenecektir. Yani pazara kadar değil, mezara kadar öğrenecektir. Yani yaşam boyu öğrenecektir. Dolayısıyla arkadaşlar yaşam boyu öğrenme anlayışı ortaya çıkacaktır. Herkes ihtiyacı olan bilgiye kendisi ulaşacak. Dolayısıyla öğrenci merkezli bir anlayıştır ilerlemecilik. Öğrenmeyi öğrenme ön plandadır. Öğrenci balık tutmayı öğrenir. Artık öğretmen rehberdir. Bu noktada herkes ihtiyacı olan bilgiyi kendisi belirleyip kendisi ulaşacaksa artık bireysel farklılıklar önemli midir? Kesinlikle. Artık bireysel farklılıklar önemlidir benim için. O zaman öğrenme sürecinde, yani eğitim durumları boyutunda benim yöntem tekniğim ne olacaktır arkadaşlar? Benim yöntem tekniğim araştırma, inceleme, proje, problem çözme gibi yöntem teknikleri olacaktır. Öğrenme kuramım ne olmuştu zaten? Yapılandırmacılık olmuştu. Peki içeriğim nasıl olacak? İçeriğim esnek olacak. Daimci esasçı anlayışlarda nasıldı içerik? Esnek değildi. Öğrencinin ne öğreneceği önceden belliydi. Ama ilerlemeci anlayışta bilgi bilenden bağımsız değil artık. Bilgi bilene bağlı. Dolayısıyla öğrencinin ne öğreneceği öğrenciye bağlı. Artık bireyin ilgi ve ihtiyaçları benim için önemli. Programın merkezinde bireyin ilgi ve ihtiyaçları var. Dolayısıyla Ben ilerlemecilikle program geliştiriyorum ve tasarlıyorsam öğrenciyi merkeze alarak öğrenen merkezli tasarlayacağım sevgili arkadaşlar. Peki bu noktada öğrenciler rekabet eder mi? Hayır. Niye etsinler ki? Herkesin ihtiyacı olan bilgi kişiden kişiye değişiyor. Nesnel bilginin olduğu yerde rekabet ederler. Önce ben öğreneyim, önce ben öğreneyim o nesnel bilgiyi diye özel ders alıp dershaneye giderler. Ama öznel bilginin olduğu yerde, bireysel farklılıkların önemli olduğu yerde rekabet değil, tam tersine işbirliği vardır. İşbirlikli öğrenme ön plana çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Peki değerlendirme sürecine gelelim. Değerlendirme sürecinde neyi değerlendireceğiz? Neyi değerlendireceğiz? Ürün mü? Yoksa süreç artı ürün mü? Efendim? Süreç artı ürünü değerlendireceğiz. Yani bilgi bilenden bağımsız değildir anlayışı gereği. Öğrencinin bilgiye ulaşma sürecinde kat ettiği mesafe, öğrencinin gelişim sürecinde kat ettiği mesafe, bilgiye ulaşma sürecinde kullandığı ve geliştirdiği düşünme becerileri. Biz artık bunu değerlendireceğiz. Üründen çok süreci değerlendireceğiz. Evet, elbette ürünü değerlendireceğiz ama süreç daha ön planda olacak. Bir noktada yazılımı daha çok ön planda olacak. Portfolyo mu, performansa dayalı durum belirleme mi, otantik durum belirleme mi derseniz, evet, ilerlemeci anlayışta biz süreç artı ürünü değerlendireceğiz. Bu noktada performansa dayalı durum belirleme, otantik durum belirleme, portfolyoya dayalı durum belirleme anlayışlarını kullanacağız sevgili arkadaşlar. Bu noktada sevgili arkadaşlar, ürünü ve süreci değerlendirme anlayışında konuştuktan sonra eğitim durumlarını konuştuk, içeriği konuştuk, öğrenme kuramını konuştuk, öğrencinin pozisyonunu konuştuk, öğretmenin pozisyonunu konuştuk. Peki burada okul ne iş yapar? Burada okul yaşama hazırlık merkezidir. Hayır. Burada okul hayatın ta kendisidir. Okul yaşamın kendisidir arkadaşlar. Yani bireye hayatında işine yarayacak olanları öğreteceğiz. Hayatilik ilkesi gereği aklımıza gelsin. Öğrencinin işine yarayacak olanları öğreteceğiz. Yani bilginin işlevselliği ön planda olacak sevgili arkadaşlar. Evet, ilerlemeci eğitim anlayışını toparlayacak olursak, öznel bilginin önemsendiği, bireysel farklılıkların önemsendiği bir öğrenme anlayışı söz konusudur. İçerik esnek bir içeriktir. İleride biz ona sarmal ya da modüler diyeceğiz. Eğitim durumlarında araştırma, inceleme, proje, problem çözmeyle öğrenci öğrenmeyi öğrenecek, bilgiye ulaşmayı öğrenecek ve bilgiye kendisi ulaşacak. Öğretmen rehberlik yapacak, okulda yaşamın kendisi olacak. Bireyin ihtiyaçları önemli, öğrenci merkezli bir anlayış sevgili arkadaşlar. Öğrenciyi merkeze alarak program geliştirme etkinliklerini gerçekleştireceğiz. Evet, İlerlemeci eğitim anlayışında postmodernist bir paradigmayla bilgiye bakacağız dedik ve bu noktada süreç ve ürünü değerlendireceğiz. İşbirlikli etkinlikleri de ön plana alacağız sevgili arkadaşlar. Evet, ilerlemeci eğitim teorisinde bu şekilde konuşmuş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yeniden kurmacılık eğitim teorisini konuşalım. Yeniden kurmacılık eğitim teorisini aslında dünyada ilk uygulayan devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Dünya ne zaman yeniden kurmacılığın farkına varır? İkinci Dünya Savaşı atom bombasından sonra nükleer yok olma korkusuna düşen dünya eğitim yoluyla toplumu reformize etmeyi, yeniden kurmayı amaçlar. Burada yeniden kurmacı eğitim teorisinin temelinde pragmatizm ve egzistansiyalizm, yani varoluşçuluk dediğimiz felsefeler vardır. Yeniden kurmacılık eğitim teorisindeki temel amaç şudur. Eğitim yoluyla toplumun reformize edilmesi, eğitim yoluyla toplumsal sorunların çözülmesi amaçlanmaktadır. Bu noktada bireylere toplumsal sorunları çözme becerisi, problem çözme becerisi kazandırılması amaçlanır. İşte bu noktada okul toplumsal sorunların çözüm merkezidir. Hani o esasicilikte demiştik ya, insanlık ve tarih süzgecinden geçmiş bilgileri öğretelim. Burada tam tersine diyor ki, toplumda tartışmaya açık konuları getir diyor okula. Toplumda tartışmaya açık konulardan oluşan bir program geliştir, tasarla diyor. Açlık, ırkçılık, işsizlik, savaş, ondan sonra politika, siyaset, tartışmaya açık konuları getir diyor. Bunları tartıştır, toplumsal sorunlarla ilgili farkındalık oluştur. Bireyler özleriyle, yani kendi varoluşlarıyla bu toplumsal sorunlara çözüm üretmeyi öğrensinler, problem çözmeyi öğrensinler ve eğitim yoluyla biz bu toplumsal sorunları çözüp toplumu reformize edelim, toplumu yeniden kuralım diyorlar. Evet, eğitim yoluyla toplumun geliştirilmesi derse aklımıza ilerlemecilik, eğitim yoluyla toplumun değiştirilmesi, yeniden kurulması derse aklımıza yeniden kurmacılık gelsin. Bu anlamda yeniden kurmacı eğitim teorisinde öğretmen yine rehberdir. Öğretmen öğrenciye o öznel değerleri fark ettirecek özgür öğrenme ortamları oluşturur. Bak burada da dikkat edin. İlerlemecilikte öğretmen aktif öğrenme ortamları hazırlarken yeniden kurmacılıktaki öğretmen özgür öğrenme ortamları hazırlar. Neden? Bireyler öznel değerleriyle, kendi varoluşlarıyla toplumsal sorunlara çözüm üretmeliler. Bunun için de ne olmalılar? Özgür olmalılar. Öğretmen de özgür öğrenme ortamları hazırlamalıdır sevgili arkadaşlar.
Evet, yeniden kurmacı eğitim teorisinde eğitim yoluyla toplumsal sorunların çözülmesi, toplumsal sorunları çözebilen bireyleri yetiştirmek, okul yoluyla, eğitim yoluyla toplumu reformize edip yeniden kurmak aklımıza gelsin. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Tevhid-i tedrisatı örnek olarak verebiliriz. Harf inkılabını örnek olarak verebiliriz. Köy enstitülerini örnek olarak verebiliriz sevgili arkadaşlar. Eğitim yoluyla toplumu reformize etmekten bahsediyoruz. Evet, yeniden kurmacılıkta yine öğrenciler özgür öğrenme ortamlarında öğrenirlerken birincil kaynaktan bilgiye ulaşacaklar. Yine problem çözme, proje, araştırma, inceleme gibi yöntem teknikleri kullanacaklar sevgili arkadaşlar. Yine süreç artı ürün değerlendirmesi ön planda olacak. Projelerle, işbirlikli etkinliklerle öğrenme ön planda olacak sevgili arkadaşlar. Yeniden kurmacı eğitim anlayışında demokratik değerleri vurgulayıp yeni bir sosyal düzen kurmak, yeni bir toplumsal düzen oluşturmak amaçlanacak. Eğitim yoluyla toplumun reformize edilmesi amaçlanacak sevgili arkadaşlar. Evet, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılığı da bu şekilde konuştuktan sonra isterseniz ikisini şöyle bir karşılaştıralım. İlerlemecilikte ve yeniden kurmacılıkta öznellik var. Bu öznellikten dolayı hem ilerlemecilikte hem yeniden kurmacılıkta bireysel farklılıklar önemli. Birinde öznel bilgi, birinde öznel değerler ön planda. Bu noktada ilerlemecilikle bireyin ihtiyaçlarını önemserken yeniden kurmacılıkta toplumun ihtiyaçlarını önemsiyoruz. İlerlemecilikte bireyi merkeze alırken yeniden kurmacılıkta toplumsal sorunları merkeze alıyoruz. İkisinde de birincil kaynaktan bilgiye ulaşıyoruz. İkisinde de araştırma, inceleme, proje problem çözme önemli. İkisinde de süreç artı ürün değerlendiriyoruz. Yine otantik, performansa dayalı, portfolyoya dayalı durum belirlemelerden bahsedebiliriz. Bunun yanında ikisinde de öğretmen rehber. Ama ilerlemecilikte aktif öğrenme ortamları hazırlarken yeniden kurmacılıkta özgür öğrenme ortamları hazırlıyor öğretmen. İlerlemecilikle bir program tasarladığımızda öğrencinin ihtiyaçlarını, yeniden kurmacılıkla bir program tasarlarsak da toplumun sorunlarını merkeze alıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinde okul hayatın kendisiyken ilerlemecilik, diğerinde okul toplumsal sorunların çözüm merkezidir yeniden kurmacılık. Evet sevgili arkadaşlar, çağdaş eğitim felsefelerinde bireysel farklılıkları önemsedik ve bu noktada öznel bilgiye postmodernist bir bakış açısıyla yaklaştık. Evet, geleneksel ve çağdaş ayrımını burada yapacak olursak, daimicilik ve esasçılıkla ilgili bilgilerimizi, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılıkla ilgili bilgilerimizi yan yana koyacak olursak, geleneksel ve çağdaş ayrımı yapacak olursak, geleneksellerde bireysel farklılıklar önemli değil, çağdaşlarda bireysel farklılıklar önemli.
Geleneksellerde bilgiye pozitivist, çağdaşlarda bilgiye postmodernist bir bakış açısı var. Gelenekseller konu merkezli, çağdaşlar öğrenci ve toplumun sorunlarını merkeze alan bir anlayıştalar. Geleneksel anlayışlarda ürün odaklı bir değerlendirme, çağdaş anlayışlarda süreç artı ürün odaklı bir değerlendirme. Geleneksellerde geleneksel ölçme değerlendirme araçları, çağdaşlarda alternatif ölçme değerlendirme araçları ön planda. Geleneksel anlayışlarda öğretmen merkezde, çağdaş anlayışlarda öğretmen rehber. Geleneksel anlayışlarda öğretmen merkezli yöntem teknikler, çağdaş anlayışlarda öğrenci merkezli yöntem teknikler. Geleneksel anlayışlarda doğrusal, piramitsel diyeceğimiz esnek olmayan içerik anlayışları, çağdaş anlayışlarda sarmal, modüler, konu ağı, proje merkezli diyeceğimiz esnek içerik anlayışlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Geleneksellerde konu alanının ihtiyaçları, çağdaşlarda öğrencinin ve toplumun ihtiyaçları ön planda olacak sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle eğitim felsefeleri konumuzu da tamamlamış olduk. Hepinize sevgiler, saygılar. Kardelenlerin sevgili öğretmenleri. Hoşça kalın.